Merhaba arkadaşlar, bugün sizle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı konusunun sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özelliklerinden biri değildir? Sözlü edebiyatın yaygın olması. Bu dönemde yazılı edebiyatta kullanılmakla beraber sözlü edebiyat daha yaygın olarak kullanılmaktadır. Şiirlerde hece ölçüsünün kullanılması. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı için sadece hece ölçüsünden bahsedebiliriz. Aruz ölçüsü İslamiyet'le birlikte edebiyatımıza girdiği için henüz aruz ölçüsünden bahsedemeyiz. Şaman, Ozan gibi kişilerce eserlerin söylenmesi. Evet, bu dönemde sözlü eserler Şaman, Ozan ya da Kam Baksı gibi kişilerce söylenmektedir. Doğa ve kahramanlık temalarının işlenmesi. Bu dönemde genellikle doğa, kahramanlık, aşk temaları işlenmektedir. Eserlerde İslami kavramların yoğun olarak yer alması. İslami kavramlar İslamiyet'ten sonra edebiyatımıza girdiği için E seçeneği yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi sözlü edebiyat ürünlerinden biri değildir? Koşuk, sav, sagu ve destan İslamiyet öncesi türlerimizdir. Fakat Mesnevi İslamiyet'le birlikte edebiyatımıza girmiştir. Beyitlerle yazılması, aruz ölçüsüyle yazılması bakımından diğerlerinden ayrılmaktadır. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Sözlü edebiyatta sagu adı verilen ürünler genellikle hangi konuyu işler? Sagular ölen birinin arkasından yazılan ağıtlar olarak nitelendirilebilir. Bu yüzden ölüm ve yas temalarında, ölüm ve yas konusunda yazılmaktadırlar. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki destanlardan hangisi İslamiyet öncesi Türk edebiyatına aittir? Manas destanı Kırgızların milli destanıdır ve İslamiyet öncesi Türk edebiyatına aittir. Battal Gazi destanı, Saltukname, Mevlid, Leyla ile Mecnun ise İslamiyet'ten sonra yazılmış olan destanlarımızdır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. İslamiyet öncesi sözlü edebiyat ürünlerinde en yaygın ölçü aşağıdakilerden hangisidir? Aruz ölçüsü ve beyit İslamiyet sonrası edebiyatımıza giren unsurlardır. Serbest ölçü ise bunlardan çok daha sonra edebiyatımıza girmiştir. İslamiyet öncesi sözlü edebiyat ürünleri için sadece hece ölçüsünden bahsedebiliriz. O yüzden cevabımız C seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü dönemi ile ilgili doğru bir çıkarım değildir? Sözlü edebiyat ürünleri nesilden nesle aktarılmıştır. Evet, doğrudur. Ozan, Baksı, Kam gibi kişiler bu ürünleri dile getirmiştir. Bu da doğrudur. Şiirlerde genellikle yarım uyak ve hece ölçüsü kullanılmıştır. Bunun yarım uyak kullanılmasının ve şiir şeklinde söylenmesinin sebebi akılda kalıcılığı arttırmak ve ilk şıkta söylendiği gibi nesilden nesle aktarılmasını kolaylaştırmak içindir. Bu dönem ürünleri yazılı belgelerle günümüze ulaşmıştır. Hayır, bu yanlıştır. Dini inanışlar ve doğa olayları önemli yer tutar. Evet, konularda doğa, din, kahramanlık gibi konular bulunabilir. Seçeneğimiz D'dir. Devam edelim. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi koşuklarla ilgili yanlış bir bilgidir? Koşuklar genellikle şölen adı verilen törenlerde söylenen şiirlerdir. Bu şiirlerde aşk, doğa ve kahramanlık gibi temalar işlenir. Genellikle kopuz eşliğinde söylenir. Evet, akılda kalıcılığı arttırmak için de kopuz eşliğinde söylenir. Dörtlüklerden oluşur. Doğru. Hece ölçüsü kullanılır. Bu da doğru. İslamiyet etkisiyle gelişmiştir. Hayır, İslamiyet öncesi bir tür olduğu için İslamiyet etkisinden bahsedemeyiz. Yarım uyak kullanılır. Yine aynı şekilde akılda kalıcılığı arttırmak ve kafiyenin daha kolay uyarlanabilmesi için yarım uyak kullanılıyor. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Aşağıda bazı İslamiyet öncesi edebi türlerle onların modern karşılıkları verilmiştir. Koşuk, şiir, sav, atasözü, sagu, ağıt, destan, roman denmiş. Burada yanlış olan seçeneğimiz sadece 4. Çünkü destan direkt roman karşılığı değildir. İkisinin bazı benzeyen yönleri vardır. Fakat tamamen aynı olduklarını söyleyemeyiz. Farklı türlerdir. Bu yüzden sadece dördüncü seçenek yanlış. Yani cevabımız A. Aşağıdakilerden hangisi koşuk, sagu ve sav türlerinin ortak bir özelliği değildir? Dörtlük nazım birimiyle oluşturulmaları, evet. İslamiyet öncesi türler oldukları için dörtlük nazım biriminden söz edebiliriz. Sözlü gelenekte doğmuş olmaları, evet. Bu ürünler sözlü geleneğe aittir. Hece ölçüsüyle yazılmaları da doğru. Arap ve Fars etkilerinin yoğun olması. Edebiyatımıza Arap ve Fars etkileri İslamiyet'ten sonra giriyor. Bu yüzden İslamiyet öncesi türler için böyle bir yargıda bulunamayız. D seçeneği yanlıştır. Ait oldukları toplumun değerlerini yansıtmaları açısından da evet doğrudur.
Bu tanımda belirtilen tür ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Toplumun inanç sistemini, tarihsel sürecini ve değer yargılarını aktaran, olağanüstü olaylara yer veren uzun manzum anlatılardır. Burada olağanüstü olaylara yer vermesi ve uzun manzum anlatılar olarak iki özelliği ele aldığımızda destan türünü belirleyebiliriz. Destan türüne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyebiliriz. Gerçek olaylarla efsanevi unsurlar iç içe geçmiştir. Evet, doğrudur. Genellikle anonimdir, belli bir şair yoktur. Yapay destanlarımız vardır ancak İslamiyet öncesi türlerde evet bunlar anonimdir. O yüzden B seçeneği de doğru. Zamanla yazıya geçirilerek yazılı edebiyatın bir parçası haline gelmiştir. Bu seçeneğimiz yanlıştır. Dini didaktik amaçla yazılmıştır. Evet, genelde din, kahramanlık, doğa konuları işleniyor. Toplumun milli hafızasını canlı tutar. Doğru. Toplumsal olayları ya da toplumsal kişileri sonraki nesillere aktarma amacıyla da yazıldığı için E seçeneği de doğrudur. Cevabımız C'dir. Alper Tunga Destanı ve Oğuz Kağan Destanı gibi metinlerin temel işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Alper Tunga Destanı ve Oğuz Kağan Destanı'nın özellikleri kahramanlık anlatmaları. Bu yüzden ataların kahramanlıklarını yücelterek millet bilinci oluşturmak seçeneği doğrudur. Aşağıdaki ifadelerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı için söylenebilecek doğru bir yargı değildir? Dönemin edebi anlayışında doğa ile iç içe bir yaşam önemli yer tutmaktadır. Evet, doğru. Eserlerde yer yer büyüsel ve metafizik unsurlar bulunabilir. Şamanizmin etkisiyle evet böyle bir şeyden söz edebiliriz. Tüm edebi ürünler kalıcı yazılı belgeleri halinde günümüze ulaşmıştır. Hayır, bu böyle bir şeyden söz edemeyiz. Bu edebiyatın dili yalın ve Türkçedir. Evet, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı gayet yalın ve sade bir Türkçe ile yazılmıştır. Göçebe yaşam tarzı edebi eserlerin biçimini ve içeriğini etkiler. Bu da doğru. Halkın yaşam biçimi ürettiği edebi eserlere de doğrudan yansıyabilir. O yüzden cevabımız C'dir. Bugünkü soru çözümümüz bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.